Aç.
Tamam direkt alacağım. Açık.
En çok kendi konuşuyor.
Kim, ben mi? Herhalde oğlum, başrol benim burada. Ya. Benim başı. İki kişi ön tarafa bakıyor. Aha Real sana geliyor lan. Bomba attı ha. Evet.
Bayağı ben yamadan giriyorum.
Yamada önüne önüne. Mahkum. Kıra kıra. Real hemen res otur. Hemen res otur.
Mahkum kaldır.
LK. LK koru.
Kaldır mahkum.
LK koru. LK koru. LK koru.
Sus be amına koydum sana. Ananı sikeyim ben.
Doğuş.
Aldık ha.
Sen niye küfür ediyorsun?
Ama abi adam bir sussun.
Doğuş sen bir tek kal, ben seni göreceğim ha.
LK koru LK koru 100 kere söyledim, yemin ediyorum bıktım ya.
Doğuş sen tek kal, ben seni göreceğim, bekle.
Düşeceğim diyorum abi, düşeceğim. Anlamınız yok mu? Anlamıyorsunuz mu beni siz? Yok ya, anlamıyorum.
Ay videonu sikeyim ya.
Tamam tamam sus lan. Anasını. Eve kapılı.
Hay ananı avradını.
Al işte ya. Tam vuruyor da. Aferin Alperen.
Helal.
Kardeşim bu kadar ya.
Öğretmenim Alperen. 1 2 1 2 1 2.
Da.
Şu an LK'da Berkan var arkadaşlar. Biliyorsunuz.
Hadi lan hadi.
<laughs> Aldı aldı.
Kardeşim kapatmadın ki.
Doğuş nereden bağırdığım için özür dilerim bebeğim.
Sıkıntı yok kanka.
Ha öyle öyle alınır işte Berkan.
Sus.
Ne kanka?
Kapıda. Canı pert ya, benim can da gitti.
Arkalarından gideyim mi?
Ay anayın avradını sikeyim.
Kaç kişi var?
Real beni bekle.
Kişiler kanka. 3 kişiler. Bir kişi daha var orada.
Bravo bravo bravo.
Beyler 188 kapıda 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 istiyor.
Oy.
Oha!
Karbon gitti, karbon. Karbon gitti.
Aldınız mı? Bunu videoya aldınız değil mi?
<laughs>
Ulan böyle bir şey olmaz ya.
Sıkıntı yok kardeş, devam. Hadi 6-0 koyalım.
Helal olsun.
Alperen benimle gel. Alperen dedim oğlum, Alperen.
Mahkum hemen dalma da ölme kardeşim, tamam.
Aa pardon lan. Ben alışmışım ya her zaman oradan yaşamaya.
Açıkta mı lan?
Ha?
Artık yok.
Helal. B2 arka. Malvası yemiş olabilir ha. Ben buradan gidiyorum, sen devam et.
Kanka otur.
Aldı beni kapıda.
Lan Yama'da öldüm. 152 canı var. Real Yama'ya besliyor Real.
Basma basma.
Mahkum sağında kanka, sağında. Sağında önünde olabilir bak. Gelsene bu tarafa ya. Silah al eline.
Bir dakika.
Helal olsun. Reste kanka, reste reste. Az siktir, resti niye bıraktın?
Ananın amı. Lan oğlum ne bileyim ödüm götüme girdi ama.
Abi bak abi sizin yüzünüzden öldüm, bilgisayar kastı. Yemin ediyorum ölünce konuşuyorsunuz ya, ana avrat söylesim geliyor size.
Berkan. Berkan sen lak değilsin. Senin bilgisayarın bir şeyler açık bak, ona göre bak, bir şeyleri kapat bilgisayarı.
Açık değil abi, TS açık, oyun açık.
Neyse.
Oynayamıyorum ama ya.
Aferin AFK'da alma.
AFK'si ya. Burnuma bulgur pilavı kaçtı.
Shift'e basarak ya.
Nasıl çıkaracağım ben bunu?
Abi sus.
Hemen canım. Hemen canım.
Beyler evin önünde iki kişi var. İki kişi de.
Hay ananı ya.
Ya öl kahvenin çocuğu 181'i var.
Dur dur.
Sus.
Sus. Lan
Yok. Bilgisayar kasıyor. Bak oyunu aşağı çektim, şimdi yukarı çekeceğim, düşecek. Bence. Şimdi basma Allahsız.
Mike kim basıyor?
Sakin. Sakin olun beyler.
Hı, geliyor.
Ya öl ya, öl ya.
Sus.
Amına kodumun çocuğu.
Adamlar B2'ye girdi. Lark geziyor işte. Lark geziyor.
Ananı satayım ya.
Serkan ne oldu sana?
Düştüm.
Abi oyun alta çekme diyorum ben sana, çekiyorum.
Az sonra benim video kapanacak haberin olsun.
Ya boş bir şey açıktır dedi, ona bakayım dedim açık mı diye.
Oğlum oyun sonuna bakamam mı?
Internet Explorer açıldı bak gene.
Tamam ses ol, düştün alırız biz onu, rahat ol.
MSM kaçak bu?
Ya oğlum senin MSN sen bağırıyorsun çağırıyorsun ne bileyim internetin laga düşüyor bir şeyler oluyor. Basma boşuna 320 30 kere.
Şu an oyundan düştüm de.
Sıfır canım var, ölmedim de hala. Dimdik ayaktasın. Sikim gibi aynı.
Alt tab yap bakayım. Alt tab yap. Alt tab.
Dur aynen öyle yapacağım.
Alt tab yap.
Yaptım yaptım olmadı.
Fişek mi sanıyorlar ha şimdi bunlar?
Kanka. Şşş. Apo. Benim az sonra video süresi bitecek. Kapatacağım videoyu ben. Geldi. Geldin lan. Sakın sakın kapatma bir şey. Sakın. Geldim ben ya.
Oyunu kapatıyorum.
Kapatma düzeltirim oyunu ha, ben sana söyleyeyim. Oyunda öldün çünkü şu an. Sıfır canlı. Aha doğdum Berkan.
Apo. Berkan doğdu. Oyunu yukarı al.
Oyunu yukarı çektim dur.
O oyun düzeldi kanka.
Yukarı çektim oyunu.
Ben videoyu kapatıyorum Alperen. Kapatıyorum.
Tamam kapat diye.